Şimdi biz tabii yayın öncesi Başak Hanım'a biraz tüyo verdik. Bu vesileyle paylaşalım. Efendim, yani niye bu kadar hararetli anlattığımı en azından önemli olduğunu, neye bu kadar ben hararetliyim bu konuda onu da söyleyeyim de yayın akışı ona göre belirlemiş olalım. Efendim Firuzan ikiz çocuk babası, aynı zamanda üçüncü çocuğu bekliyor. O yüzden bizim için gelişim psikolojisi çok önemli. Ben efendim üçüz babasıyım. 9 yaşında iki kız bir oğlum var. Dolayısıyla daha da önemli hale geliyor. Başak Hanım'ı yani özellikle seçmedik. Ya bu programı bizler için yapmıyoruz. Sizler üzerine yapıyoruz. Başak Hanım'ı o yüzden çağırdık. İşinde en uzman kişi diye çağırdık. Bakalım bizlere ve tabii sizlere ne anlatacak. Önce pandemi döneminde çocuk ve genç olmak diye bir arkadaşlar haber hazırlamışlar. Başak Hanım'la ve Firuze Hanım'la sohbet etmeden önce bu haberi izleyelim. Sonra Başak Hanım'a o seri sorularımızı soralım efendim.
Koronavirüs salgınında en çok evde kalan yaş grubu 65 yaş üstü ve 18 yaş altı genç ve çocuklar oldu. Evden çıkamayan genç ve çocukları bekleyen en önemli tehlike ise hareketsizlik. Uzmanlar çocukların televizyon ve dijitalde geçirdiği zaman ve ders çalışmak için internette geçirdiği zamanın 6 saatten 12 saate çıktığını belirtiyor. Uzmanlar günde 10.000 adım diye bir şeyden bahsediyor. Kaç adım atıyor olabilirsin günde?
Vallahi bilmiyorum, bugün taktım saate <laughs> bakacağım. Yani günde çok fazla dışarı çıkmadığımız için yani en fazla burada çıkıp yürüdüğüm kadar oluyor. Yani evin içinde çok yürümüyorum. Sadece bir kere böyle hani bir yürüyüşe çıkayım dedim ama o da çok kalabalık olunca sonra geri döndük. <laughs>
Uzmanlara göre çocukluk dönemindeki fiziksel aktivite ve egzersiz büyüme ve gelişme üzerine olumlu etkiler taşıyor. Bu nedenle bu süreçten en çok etkilenenler aktif yaşam süren çocuklar ve gençler. Hareket edemeyen genç beyinler yeterli oksijen alamıyor. Bu durumda geç algılamaya, geç fark etmeye ve çabuk unutmaya sebep oluyor.
Benim uykumu etkiliyor. Bilmiyorum alakası var mı ama spor yaptığım dönemlerde daha iyi uyuduğumu hissediyorum. Yani genel olarak daha dinç oluyorum. Daha geç yoruluyorum. Hani günlük işlerimi yaparken filan bile daha enerjik olduğumu hissediyorum.
Pandemi çocukların beslenme düzenini olumsuz etkiledi. Özellikle bu süreçte sağlıklı beslenmeye de dikkat edilmezse çocuklar obezite gelişimi açısından risk altında. Aileler çocukların ev içinde daha aktif olabilecekleri ve egzersiz yapabilecekleri uygun ortamı hazırlamaları gerekiyor.
Çocuk gelişimi uzmanları çocuklar için her gün en az 60 dakika fiziksel aktivite yapılmasını öneriyor. Oyunlar, eğlenceli yarışmalar ve spor yapmak, yani işin özü hareket etmek gerekiyor.
Yani İnsanlar evde kendi imkanlarıyla spor yapabilirler. Şimdi herkesin de akıllı telefon var. Akıllı telefonlarına bu spor programları veren şeyler var, uygulamalar var. O uygulamaları indirip oradaki yönergeleri takip ettikleri sürece evde de fit kalabilir herkes.
Çocuklar ve gençler pandemide belki de en çok uzaktan eğitimde zorlandı. Uzun süre ekran karşısında olmak göz yorgunluğu, dikkat dağınıklığı ve duruş bozukluklarına sebep oldu. Çocukların kullandığı masa ve sandalyenin ergonomisine dikkat edilmeli, çocuklar dik oturmaya teşvik edilmeli. Evlerde yeterli ve doğru aydınlatma da bu dönemde alınabilecek küçük ama iş gören önlemlerden.